Toplantımıza başlarken yirmi sekiz Ekim
Adalet ve Kalkınma Partisi Bodrum İlçe Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısında A K P İlçe Başkanı Macit Gündoğdu, yirmi sekiz Ekim günü düzenlenen teröre hayır ve yirmi dokuz Ekim günü düzenlenen Cumhuriyet Yürüyüşü'ne katılan halkımıza ve basın mensuplarına teşekkür etti.
Bodrum'da herkes teröre karşı yürümüştür. Bu çok anlamlı bir gün olmuştur. Ve Bodrum'dan tüm Türkiye'ye bu mesaj verildiği için ilgililere de, bu işe emeği geçen herkese de tekrar AK Parti olarak teşekkür ediyorum.
İlçe Başkanı Macit Gündoğdu, Bodrum'da düzenlenen çeşitli mitinglerden sonra Bodrum'un sorunlarının konuşulması gereken günlerin geldiğini söyledi. Bundan bir hafta önce Bodrum'da meydana gelen yağışlar nedeniyle Bodrum'un ulusal gazetelerde kötü bir şekilde yer aldığını belirten Gündoğdu, son yağışlar bizim altyapı sorununun üzerine eğilmemiz gerektiğini göstermiştir. Turizm Bakanlığı bu sorunlara Turizm Altyapı Hizmet Birliği kurarak çare bulmaya çalışıyor. Bakanlık bu birliğin kurulması için Bodrum'a on üç Ocak iki bin sekiz tarihine kadar zaman vermiştir. Bu durumu tüm belediyelerimiz ve siyasilerimiz biliyor. Biz İl Genel Meclisi ve İl Özel İdaresi olarak gelecek hafta yapacağımız toplantıda Turizm Altyapı Hizmet Birliği'nin tüzüğünü onaylayacağız. Belediye meclislerimizin ve muhtarlıklarımızın da birlik tüzüğünü onaylayarak Bodrum Kaymakamlığı aracılığıyla valiliğe iletmeleri gerekiyor dedi.
Genel Meclisi İl Özel İdaresi olarak gelecek hafta yapacağımız pazartesi günkü toplantıda biz Turizm Altyapı Hizmet Birliği'mizin tüzüğünü Muğla'da İl Genel Meclis Genel Kurulu'nda onaylayacağız, geçireceğiz.
Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubesi'nin Bodrum Ticaret Odası'nda düzenlediği toplantıda yetkililerin kurulacak birlik kapsamında Bodrum'a bir milyon dört yüz Y T L kaynak aktarılacağını açıkladıklarını kaydeden Gündoğdu, bu miktar ilk kez bir altyapı hizmet birliğine aktarılacak. Birlik çalışmaya başladıktan sonra birliğin yüksek miktarlarda yardım alacağını düşünüyorum diye konuştu. Gündoğdu ayrıca kurulacak birlikte kaymakamlık, belediyeler, turizmciler ve muhtarlardan oluşan yüz bir kişinin görev yapacağını, bu kişilerin zamanında belirlenememesi durumundaysa birlikte görev alacak kişileri bakanlığın belirleyeceğini bildirdi.
İlk etapta Turizm Altyapı Hizmet Birliği'mize bir nokta dört trilyon lira altyapıya bağlandığı açıklanmıştır. Tabii bu bir nokta dört trilyon lira ilk defa Turizm Bakanlığı tarafından bir altyapı hizmet birliğine aktarılacak olan miktardır.
A K P Bodrum İlçe Başkanı Macit Gündoğdu, Turizm Bakanlığı'nın Bodrum'un altyapı sorunlarını çözmek amacıyla on üç Ocak iki bin sekiz tarihinde Turizm Altyapı Hizmet Birliği kuracağını hatırlatarak, belediye meclislerimizin ve muhtarlıklarımızın birlik tüzüğünü onaylayarak Bodrum Kaymakamlığı aracılığıyla valiliğe iletmeleri gerekiyor dedi. Gündoğdu, Marmaris ve Fethiye'nin birlik için gerekli işlemleri tamamladığını, Bodrum'un bu konuda geç kaldığını öne sürdü.
Bodrum halkının da daha bilinçli şekilde bakması suretiyle e, altyapımızın önümüzdeki yıllarda tamamlanabilmesi için hepimizin bu konuya ilgi göstermesi çok önemlidir. Çünkü söz konusu sadece Bodrum merkezinin değil, tüm yarımadanın altyapısıdır.